Arkadaşlar çekilişe katılmak istiyorsanız yapacağınız üç şey var. Kanala abone olup like atıp ve yorumlara katılıyorum yazmayı unutmayınsınız. Bol şanslar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yepyeni bir çekilişle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şu görmüş olduğunuz on beş bin dört yüz yirmi dört kupalı Hans ve hesabımı çekilişle veriyorum. Hadi bakalım. Şöyle gördüğünüz karakterler var. Mortis falan var. Hepsi yirmi rütbe üstü, şu son üç sonundan geldiği için yapamadım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. B'si var. Jean, Piper, Bibi, Mortis, Spike, Nani, Gale, Sandy de vardı. Sandy de burada. Sandy'miz de var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an bir kulüpte değilim. Siz istediğiniz kulübe girerseniz. Şu, şöyle arkadaşlarım var. Bunlar silinmiyor. Kusura bakmayın. Eklediğim için. Şöyle gösterelim arkadaşlar kupa yolunu. Şöyle on beş bin yirmi dört. Profili göstereyim. on beş bin dört yüz yetmiş sekiz en yüksek kupa, en yüksek puan şeyde. Yıldız üçlüde o yok. En fazla mücadele zaferi üç, üç zaferi iki yüz doksan dokuz, tek zafer beş yüz altmış yedi, çift zafer yüz seksen altı, geçilen yüksek robot işgal seviye uzman, geçilen en boss savaş seviyesi usta, geçilen son şehir saldırı seviyesi usta. Şöyle adımızı rengini değiştirebiliyor muyuz? Değiştirdik, tamam. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap. Bir kere de böyle yapalım. Şurada bir maç yapalım. Çifte böyle şurada bir aşağıdakiler Spike dönüyorum ya, içimden geldi. Bir de yükseltelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi hesap çok güzel. Benim ilk hesabım arkadaşlar bu. Okulda servise gelirken bile hep bunu, bu hesapla oynuyordum böyle. Açıyordum, full bununla oynuyordum. Bu benim yani ilk göz ağrım. Bu ne yapıyor lan orada? Ananı satayım, öldüm. Nasıl lan? Nasıl öldüm lan ben? Ben Spike'la hiç oynamadım ki şu ana kadar. Çok az oynadım. Neyse neyse dur, alışacağız. Abi niye buraya surucusu geliyor? Dur şöyle. Gel hadi bakalım. Dur la, canımız çok az. Dur, can reload yapalım azıcık. Tamam.
Abi ben ne yapayım ki bu adama karşı? Yapacak bir şey yok da. Neyse bir elde başka silelim sonra bitirelim arkadaşlar. Ee, bir de çekilişi ne zaman açıklayacağım? Bir üç dört gün sonra açıklayacağım arkadaşlar. Hemen de açıklamak istemiyorum. üç dört gün sonra. Sizi de çok fazla bekletmek istemiyorum. bir iki üç gün sonra falan olabilir yani. Yarın video yok, ondan sonra video var. O olmaz. Ondan sonra video yok, ondan sonra var. Yani üç dört gün sonra. Belki de yarın da video atabilirim ama belirli bir kurala soktum. Bir gün video yok, bir gün video var öyle. Öyle daha benim için iyi. Her gün video atmak insanı yoruyormuş lan cidden. Hem zaten insan bir sıkılıyor gibi ya. Böyle çekmek istiyorsun ama çekmek de istemiyorsun bir yandan. Ve videoyu editleyeceksin de, onu yapacaksın da, bunu yapacaksın da. Sizin için değer arkadaşlar. Abi aldı gidiyor adam ya, şuna baksana. No no. Tamam tamam hadi gidelim. Kelle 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 kelle. Keserler böyle kardeşim. O ortalıkta atılır mı ya? Şurada Jaçki vardı, Jaçki. Ne Jackisi lan? Adını unuttum. Nedir lan bunun adı? Search. Dün de bize Search çıktı arkadaşlar diğer hesabımıza. Leon'un hesabımıza. Editini de yaptık, görmüşsünüzdür. Alırım bir ho. Yorumun altına H O yazmayı unutmayınız. Bu bot değil lan. Sen seni yar bula. O ikinciliği aldık. Adama karşı ne yapabilirim ki? Helal lan, aldık be. sekizlik Leon'u bir de aldık. Hadi arkadaşlar son elimizi film aldık. Bu da güzeldi. Yes. <laughs> Sevindim lan. sekizlik Leon olunca bir sevindim.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesap böyle. otuz bir karakteri var. Şöyle bak, bunlar açık değil. Leon yok, Crow, Amber, Surge, Colette, Lou, Sprout, Tara, Max, mister P. Abi şu Tara çok güzel karakter ya. Tara çok güzel. Şunu bir kere deneyelim arkadaşlar, sonra videoyu bitirelim hemen. Çünkü bayağı bir uzadı video. Şöyle. Abi bu, bu karaktere bayılıyorum. Bana çıkması istediğim karakter tek bu ya. Şu karakter çıksa var ya, çok güzel olacak. Selamun aleyküm. Dur, şu robotu atınca ulti bir daha doluyor mu? Yok. Yok yok. Zınk. O selamun aleyküm. Neyse arkadaşlar, çıkalım buradan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız. Dediğim gibi çekiliş birkaç gün açıklanacak. Görüşürüz men.